Bir varmış bir yokmuş. Evvel zamanı içinde, kafur zamanı içinde M.Ç.U yeni bir oyuna girmiş arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bugün Restoran Tycoon 2 oynuyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. MÇO'nun restoranı diye yazdırmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün restorancılık oynayacağız. Arkadaşlar bugün restorancılık oynayacağız. Siz ne istiyorsunuz bakalım? 2 kişilik masa lütfen diyor arkadaşlar. Hemen şura. Ya bunlar niye gelmiyor ya? Herhalde tıklayınca gelecekler arkadaşlar. Heh. Tamam, bir masaya tıklayacağız arkadaşlar. Şuna tıklayalım arkadaşlar. Geliniz lütfen. Oo, bunlar çok yavaş arkadaşlar ama ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben bu oyunun ikinci serisini de çekeceğim. Ne istiyorsunuz? Bakalım. Cheeseburger istiyorlar arkadaşlar. Cheeseburger. Cheeseburger hemen yapalım. Ama nereden yapılıyorsa arkadaşlar. Aha, bir kişi daha geldi arkadaşlar. 2 kişilik masa diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir masa daha seçeceğiz. Şurası. Hoppala. Hadi bakalım gelin. Neyse arkadaşlar, siz de kanalıma abone olun ve like atın. Dur bakalım canım arkadaşım. MÇO'nun bu meslekten çok iyi meslekler kazanmasını istiyorsanız kanalımıza abone olun ve like atın. Tamam arkadaşlar, ben şimdi yazdım. Şimdi arkadaşlar böyle yapılıyormuş arkadaşlar. Kızartalım arkadaşlar. La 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 la, yemeğim çok güzel olacak. Kusura bakmayın, yemeğiniz birazcık pişti de. Arkadaşlar doğrayalım bir de şunu. Ah, ay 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 ay. Hı. İşte cheeseburger burada. Nasıl alacağız bunu ya? Hı. Aha, aldık arkadaşlar. İşte. Hı. Selamun aleyküm. Tuttur tuttur tuttur. Alınız. Aa, diğerine de yapacağız arkadaşlar. Diğerine de yapalım. Arkadaşlar diğerine de yapacağız. Tıklayalım. Tamam. İşte arkadaşlar yapalım. Hop, kızartalım arkadaşlar. Tamam.
Tamam arkadaşlar. Birazcık pişti ya. Doğrayalım. Hop. Hayya. İşte. Endless Numbers diye buna denir. Ne alaka şu an? Biz burada yemek yapmaya çalışıyoruz ya. Neyse al. Sana da lütfen. Hı. Nem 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 yiyiniz. Hı. Nom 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 yiyiniz. A few moments later. Good. Siz ne istiyorsunuz bakayım? Aa, siz de mi aynı şeyi istiyorsunuz? Ama herkes aynı şeyi istiyor ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar onu yapacağız. Yemek pişireceğiz. Hı. İlk başta anlamamıştım oyunu arkadaşlar. Ama şimdi anlıyorum birazcık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hop. Allah, pişti yemek. <laughs> Ne doğrayalım doğrayalım. Hayya.
İşte doğradık. Şimdi onlara koyacağız yemeği. Hadi bakalım. Afiyet olsun sana. Sana da yapalım hemen.
Dur bir dakika arkadaşlar. Sana da yapalım. Tamam. Şimdi
Yapalım.
Yemek pişireceğiz. Şurada pişirelim. Kızartalım. La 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 la. İşte pişti arkadaşlar. Doğrayalım.
La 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 la.
Şimdi şu cheeseburgerimizi alalım. Aa, bunlar yemeği bitirmiş arkadaşlar. Neyse birazdan giderler. Heh, işte
Afiyet olsun. Tamam, şunları toplayalım artık.
Ay. Ne zormuş iş.
Aha arkadaşlar, para bıraktılar arkadaşlar bile. Ya niye ücreti ödemiyorsunuz da para bırakıyorsunuz? Alalım şunları ya.
Hı.
Alamıyoruz.
Neyse arkadaşlar, size de afiyet olsun demiştik. Hı. Bana para ver. Hı. İşte arkadaşlar sonunda aldık. Oo, hemen de 462 tane param oldu arkadaşlar. Ben bu işi birazcık sevdim ha. Sizin de tabaklarınızı alalım. Teşekkür. Hadi bay bay size. Hı. Heh, gittiler arkadaşlar. Parayı alayım. Alamıyorum. Aha, aldık. 474 oldu. 474 oldu. Bana para ver. Bana Allah. Aa, selamun aleyküm doktor bey. İki kişilik masa. Arkadaşlar şimdi şuraya bir masa. Şimdi arkadaşlar
Gelsenize.
<laughs>
Geldik işte, ne bağırıyorsun ya?
Neyse arkadaşlar. Kanalımıza da abone olun. Siz ne istemiştiniz? Ben yine cheeseburger istiyorum. Cheeseburger. Ya siz ne çok seviyorsunuz. Ya sen doktorsun. Allah'ım ya Rabbim ya, neyse. Doktor sağlıklı şey yer ya. Cheeseburger falan yemez. Cheeseburger sağlıklı mı bilmiyorum bile arkadaşlar. Hadi bakalım. Doktor da doktora benzemiyormuş arkadaşlar ya. Doktora benziyor ama şey arkadaşlar yani sağlıksız şeyler yiyor. Bitirdik. Doğrayalım.
Aurora.
İşte arkadaşlar. Alalım. Ay benim de canım çekti ya arkadaşlar. Sana koyalım hemen.
Afiyet olsun.
Hı. Evet sana da yapacağız
Aynı şeyi. Ya bu iş biraz zormuş arkadaşlar. Tamam.
Hı.
Tamam. Şimdi yapacağım şurayı. İşte arkadaşlar. Şöyle kızartalım. Kızartalım kızartalım. Pıtak. Hadi bakalım.
İşte arkadaşlar kızartıyoruz. Arkadaşlar bir kişi daha gelmiş. Bitirelim. Allah pişti. Pişti pişti. Doğrayalım. Aurora. Şimdi arkadaşlar cheeseburger. Alalım şunu. Abi bir git bir gel bir git bir gel. Ne kadar zormuş iş. Alın bakalım, afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm. Tutturut tutturut.
Bize iki kişilik bir masa getirebilir misiniz lütfen? Varsa tabii. Hemen getiririm. Şurada arka... Şurada. Hı. İşte her yere çarptım, iyi mi oldu? Gelin şimdi. Hı. Arkadaşlar iş biraz zormuş.
Evet ya, iş biraz
Zormuş değil mi m.ç.u? Evet çok zormuş. Hı. Evet ne istiyorsunuz?
Ya ne istiyorsunuz?
Ha işte geldi cevaplar. Şimdi arkadaşlar Hı.
cevapları alayım.
Yemek pişireceğiz. Şurada pişirelim arkadaşlar. Ocağımızın yanında kızart. Oh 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 oh. Vank vank va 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 vank. Allah bitti. Aa, pişti pişti pişti. Hı. Ya Allah'ım ya. Böl şu domatesi yeter ya abi, ne kadar zormuş. Abi siz de bir gidemediniz ya, neyse. Al bakalım hanımefendi. Dur şunların yemeğini al, tabaklarını alayım yani arkadaşlar. Hadi siz de defolun. Hı. Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi cevap bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu tamam. Hop. İşte arkadaşlar şimdi pişireceğiz arkadaşlar.
İşte arkadaşlar kızartalım.
Hadi piş artık, piş be.
Hı. Artık piş lütfen. Bitir bitir. Tamam, doğrayalım.
İşte arkadaşlar.
Şunları da toplayalım ilk önce. Hı. İşte arkadaşlar topladık. Sizinkileri de alayım lütfen. Tabağı yanıma getirmemişim ya. Hı. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Ben bu oyunu yine çekeceğim arkadaşlar. Şimdi şu an ilk önce hanımefendinin yemeğini bir götüreyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben bu oyunun ikinci bölümünü de çekeceğim arkadaşlar. Şu an birinci gündeyiz arkadaşlar. Siz de sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Ve M.Ç.U'nun hikayesi sona erdi.
Aa, siz de mi geldiniz?
<laughs>